Yaramazlık yapmasın mı? Haydi başladık.
Hadi bak son, ben yoruldum.
Ya baba neden hep yaramazlık yapıyorsun?
Bir daha baştan. Bir daha baştan falan.
1-0.
1-0.
Tamam.
Berk Satış.
Niye bir ya? Kale burası.
Hayır. Burası kale.
Kim ne zaman oldu orası kale?
Şimdi
Aa, hep hep en başından beri. Neden o kadar geride durdun? Onu sormak lazım. Veriyorum.
Çünkü kale orasıydı.
Evet, buyurun Berk Satış'cığım.
gol. 2-0.
2-0.
Ben Barcelona'yım. Şortumdan anlarsınız. Titan ama öyle. Titan ama.
Titan'ın Barcelona'yla anlaşması mı varmış?
Yo. O, ah! Hadi ya. Ay sen de hakemlik yap ya, konuş biraz. Allah'ım ya.
Korner. Evet, mücadele devam ediyor. Kıran kırana. Berk Satış bu konuda bayağı önde.
Gol.
2-1.
2-1. Tam ben diyecektim hakem olarak. 3 3-2.
Böyle bir gol yok.
3 3-1.
Hayır ya, böyle bir gol yok.
3-1.
Kale üstten geçti.
Hayır, 3-1 yok öyle.
3-1 yok öyle, aynen.
Ya pardon da.
3-1.
Benim niye bu kalem bu kadar da senin kalem bu kadar?
<laughs>
3-1.
Ha?
3-1.
Gösterelim. Berk'in kalesi ve Ufuk'un kalesi kapı kadar.
3-1.
Herkes boyutuna göre bir kere.
3-1. 3-1.
Sıçrasaydın yukarı.
Evet, 3-1. 3-1.
3-1 yeniyor Berk. Haberin olsun. 5'te biter.
Tamam, 3-1.
Hii. Vallahi gol oluyordu. Kıran kırana, kıran kırana. Kıran kırana. Evet, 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 evet. Bacak arasından geçti.
Beşlik o, beşlik.
Taç. Ufuk.
Taç.
Gol.
Taç.
Gol.
Hayır, gol değil.
Taç.
Çoktan dışarı çıkmıştı, sayılmaz.
3-2. 3-1. Allah. Geç kaleye.
<laughs> Ne yapıyorsun? Oğlum şöyle vurma diyorum.
4-1.
Anne durdurmadın değil mi?
Hayır, devam. Evet, Berk Satış sahalara indi yine. Elinde top var. Evet. Ve gol değil. Gol geliyor. Berk Satış. Berk sen kırmızı kart. Kırmızı kart.
Hayır, el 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 el.
Yani
Out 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 out.
seni tutuyor Berk.
Hayır, out ya. Out. Elime çarptı ilk önce.
<laughs> Kırmızı kart oyun dışı yapacak gibi.
Bravo. Kalecimiz de Berk. Şutçumuz da Berk.
Aa, faul! Faul! Aa! Aa, faul!
Hakem de attı gol.
Aa, faul!
4 4 1.
Faul!
Hayır.
Faul!
3-1.
Penaltı!
3-1.
Penaltı!
5-1.
Anne.
Penaltı!
Anne 3-1.
Penaltı!
6-1 geliyor.
Anne.
Penaltı!
Anne 3-1.
Anne değil, ben hakem.
Hayır 3-1.
Peki peki, şaka yaptım. 3-1 3-1.
3-1 anne.
Penaltı!
Dikkat et.
Penaltı!
Yok öyle penaltı.
Nasıl olacak penaltı?
3-1.
O.
3-1.
Ya çocuğum dikkat et ya. Eğilip kalkarken.
3-1. 3-1.
Heh.
Penaltı ya.
Ayağa kalk.
Niye?
Ayağa kalk.
Bak.
Ben belki böyle savunmak istiyorum.
Ya o öyle olmaz.
Niye ya? Karışma benim taktiğim.
Kalk. Kalk kalk kalk. Hadi tamam.
Geç.
Anne bize de çıkıyor musun?
Çekiyorum.
Ya top sürerken bizi de çekiyor musun?
Evet. Yakalayabildiğim kadarıyla çok hareketlisiniz ama çekiyorum.
Gol.
Hayır gol değil.
Bu gol sayılmıyor. Ufuk Satış.
3-1.
3-1 devam. Taç. Senden çıktı. Ufuk Satış senden çıktı.
O korner korner.
Evet geliyor. Bir gol daha. Hadi boş. 4-1. Lay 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 lay.
Oo ben sana.
O Berk Satış. Lay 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 lay. O ne oldu? Ah, iyi misin Berk?
Anne şu an olmadı.
Ha?
Olmadı bana. 4-1.
Ufuk bu arada Berk'in vücudu çocuk vücudu.
Gol!
4-2.
4-2. Berk'in vücudu çocuk vücuduna girdi değil mi? Farkında mısın? Son bir aydır.
Özellikle tıraştan sonra.
Aynen. Ya da bize öyle geliyor. Doğru söylüyorsun.
Evet, Berk Satış bayağı kıran kırana mücadele. Son dakikalardayız.
Ver Taş benim.
Son 5 dakikadayız.
70. 70.
70.
Taş benim.
dakikadayız.
Ya taş benim.
Artık birazdan bitsin, olur mu? Ben dizimi izleyeyim. Biraz keyfimi yapayım.
Tamam 4. Tamam 4-2.
4-2. Hadi bakalım. 5. golde babası bitiyor. 5-2'de. Kıran kırana mücadele.
Beni kimse yenemez.
4-3.
Aa. Oh! Bravo! Lay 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 lay.
Tebrik ederim. Tebrik ederim. Güzel oyundu.
Tebrik ediyoruz. Tebrik ediyoruz.
İzleyeceğim, izleyeceğim.
İzle izle.